Öncelikle şunu sormak isterim. Maltepe Ekonomi Forumu'nun Türkiye'deki enflasyon ve hayat pahalılığına çözüm için faydalı olacağını düşünüyor musunuz?
E, buraya kulak verenler olursa kesinlikle burada büyük bir birikim var çünkü hem e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bizdeki arkadaşların katılımı, hem akademisyenlerin katılımı, hem e, bu işin dünyadaki sayılı isimleri buraya gelip e, katkıda bulunuyorlar, tebliğ sunuyorlar, açıklamalar yapıyor, yapıyorlar. Bu bizler için de son derece güzel bir şey. Yani bugünkü iktidar kulak verirse dedim elbette ama bizim için de önemli bir şey. Herkesi dinliyoruz, tecrübelerimizi aktarıyoruz. Çok yararlı bir program. Bu ikincisi inşallah devam edecektir. Maltepe Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum. Kutluyorum kendisini. Çok önemli bir şey yaptı.
Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu da bahsetti. Bir ekonomik programdan bahsetti.
Evet.
Özellikle demokrasi ve e, eşitlik ve şeffaflık vurgusu yaptı. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
E, Cumhuriyet Halk Partisi yeni döneme ciddi bir programla hazırlanıyor. E, demokratikleşme programı, ekonomi programı, e, sosyal projelerimizin olduğu sosyal programlar. Bütün bunları toplumun, toplumsal yaşamın bütün alanlarını kapsayan her konuda e, çok ciddi bir program hazırlığındayız. Bunun en temelinde siyasi program oluşturuyor. Yani demokratikleşme programı.
Türkiye'deki e, kısa vadede enflasyon çözümü, enflasyona karşı verilen mücadelede çözüm alınabileceğine inanıyor musunuz? Kur korumalı e, mevduat hesabı gibi.
Hayır, hayır. Kur korumalı mevduat daha büyük bir felaket olarak karşımıza çıkacak. Bunu ileride göreceğiz. Geçmişte bu yaşandı. yetmişli yıllarda yaşandı. Dövize çevrilebilir mevduat vardı o zaman. Sonra bunun borçları ödenemedi. Devlet bunu ödeyemedi. Turgut Özal e, iktidar olduğunda bunu ödedi ve tam iki yüz on bir bankaya Türkiye Cumhuriyeti Devleti borç ödedi o zaman. Bu büyük bir felaketin e, başlangıcıdır. Bu asla çözüm değildir. E, bu politikalarla enflasyonun aşağı inmesi asla ve asla mümkün değil. Çözüm buradan geri dönmektir. Bunlardan vazgeçmektir.